Global satışa başlama hakkındaki videomuza hoş geldiniz. Sizi Amazon Global Satış Hizmeti ile tanıştıracağız. Programın avantajlarını gösterecek ve Avrupa sınırlarının ötesine geçmeye nasıl başlayabileceğinizi bu videoda anlatacağız. Amazon'un dünya çapındaki iki yüz milyondan fazla Prime üyesi ve yüz milyonlarca müşterisi sayesinde Avrupa sınırlarının ötesine geçebilirsiniz. Dünya çapında yirmiden fazla mağazayla Kuzey Amerika, Orta Doğu, Avustralya ve daha birçok ülkede tek bir hesaptan satış yapabilirsiniz. Peki global satışın avantajları nelerdir? Dünya çapında mağazalar açarak diğer ülkelerdeki yoğun sezonlardan ve önemli tatillerden faydalanabilir, satışlarınızı çeşitlendirebilir ve Amazon'un uluslararası lojistik olanaklarından yararlanabilirsiniz. Bunu yapan Avrupalı satış ortaklarının Amazon nokta com'daki satışları Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya çıktıktan sonraki ilk yılda yüzde otuz arttı. Onlara katılmaya hazır mısınız? Nasıl başlayabileceğinize bakalım. Birinci adım, araştırmanızı yapın ve hesabınızı oluşturun. Başlamadan önce araştırma yaparak satış yapmak istediğiniz ülkelerdeki kültürel farklılıkları anlamak ve vergiler, özel düzenlemeler ve ürün uyumluluğu gibi özel şartları anlamak önemlidir. Farklı bölgelerdeki Amazon mağazalarına kaydolmak için belirli belgeleri sağlamanız gerekir. Vergi kimlik numaranız, banka hesap bilgileriniz ve kredi kartı bilgileriniz gibi. Ayrıca kimlik belgesi veya işletme sicili gibi ek belgeler de sağlamanız gerekebilir. Gerekli tüm belgelere sahip olduğunuzda kayıt işlemini başlatabilirsiniz. Amazon'da ilk kez satış yapacaksanız, satış ortağı hesabınızı satışa başlamak istediğiniz mağazada kaydedebilirsiniz. Tüm Amazon mağazalarının bağlantılarını global satış web sitemiz satış nokta amazon nokta com nokta tr adresinde bulabilirsiniz. İşinizi büyütün sekmesine gidin ve Amazon Global Satış'a tıklayarak ilgili bağlantıları bulun. Zaten bir Amazon satış ortağıysanız, global satış seçeneğini Seller Central'da gezinme çubuğundaki envantere ve sonra global satışa tıklayarak bulabilirsiniz. Burada istediğiniz mağazaları seçebilir ve kaydolabilirsiniz. Daha sonra mevcut hesabınızı uluslararası mağazanız için oluşturulan hesaba bağlayabilirsiniz. Bağlantılı hesaplarla tekli oturum açma, çok ülkeli abonelik indirimi alma ve global satış panosundan tüm bölgelerde işinizi yönetme seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. Mevcut hesabınızı bağlamak istiyorsanız lütfen hesapları bağla seçeneğini kullanın. İkinci adım, vergi ve uyumluluk hakkında bilgi edinin. Yeni mağazada belirli ürünleri, markaları ve kategorileri satma yetkisine sahip olduğunuzdan emin olmalısınız. Gerekli sertifikalar genellikle ürünün türüne ve satış yapmak istediğiniz ülkeye bağlıdır. Amazon hizmet sağlayıcı ağını kullanarak vergiler, ürün uyumluluğu, test ve sertifikalar, lojistik ve çeviriler gibi konularda incelenmiş sağlayıcılardan destek alabilirsiniz. Bu seçeneği Seller Central'da uygulamalar ve hizmetler sekmesini seçip ardından hizmetleri keşfete tıklayarak bulabilirsiniz. Üçüncü adım, Ürünlerinizi listeleyin. Hesabınızı oluşturduktan sonra ürünlerinizi tek tek ve toplu yükleme yoluyla yükleyebilir veya uluslararası liste kayıtları oluştur gibi araçları kullanarak uygun liste kayıtlarını ve fiyatları verimli bir şekilde birden fazla mağazada düzenleyebilirsiniz. Aracı kullanmayı bilmiyorsanız, satıcı eğitim programında uluslararası liste kaydı oluşturmaya giriş videosunu izleyebilirsiniz. Ürün seçim sürecinizi desteklemek için Amazon iki ana araç sunar. Pazar yeri ürün rehberi aracı, kişiselleştirilmiş ürün önerileri ve kataloğunuzu genişletmek için kategori içgörüleri sağlar. Bu özellik şu anda Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya ve Birleşik Krallık'ta mevcuttur. Ürün fırsatı gezgini, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya ve Birleşik Krallık'ta kullanılabilir ve satış yapmakta olduğunuz kategorilerdeki ürün uygunluklarını inceleyerek müşteri talebi ve mevcut seçimle ilgili güncel verileri keşfetmenizi sağlar. Her iki araca da Seller Central'daki büyüme sekmesinden erişebilirsiniz. Dördüncü adım: Kargo ve lojistik. Ürünlerinizi listelerken gönderme yönteminizi seçmeniz gerekir. Ürünleri doğrudan kendi deponuzdan müşterilere göndermek için satıcı tarafından gönderimi M F N kullanabilir veya Amazon Lojistik F B A kullanarak daha hızlı teslimat süreleriyle ve Amazon tarafından yönetilen ürünlerin taşıma ve kargo işlemleri için ürünleri varış konumundaki bir Amazon Lojistik merkezine gönderebilirsiniz. Amazon Lojistik'i tercih ederseniz, Amazon'un lojistik olanaklarından yararlanabilirsiniz. Amazon Global Lojistik, A G L programı, ürünleri doğrudan Çin ve Hong Kong'dan Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Avrupa Birliği ve Japonya'daki Amazon Lojistik merkezlerine göndermenizi sağlar. Amerika Birleşik Devletleri için sunduğumuz Amazon Anlaşmalı Taşıyıcı Firma programıyla ürünlerinizi Birleşik Krallık ve Almanya'dan doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderebilirsiniz. Ayrıca ürünlerinizi uluslararası lojistik merkezlerimize göndermenize yardımcı olmak için Amazon satıcılarına indirimli kargo ücretleri ve daha birçok fırsat sunan güvenilir hizmet sağlayıcılarıyla Amazon sağlayıcı ağından yararlanabilirsiniz. Beşinci adım: Büyümenizi hızlandırın. Sırada ne olduğunu mu merak ediyorsunuz? Hesabınızı ve lojistik seçeneklerinizi ayarladıktan sonra global hesabınızı yönetmek ve genişletmek için araçları kullanabilirsiniz. Amazon marka kaydı, marka sahiplerinin markalarını dünya çapında büyütüp korumasına yardımcı olur. Fırsatlar ve kuponlar gibi reklam araçları işinizi yeni bir mağazada başlatmak için kullanılabilir. Tüm bu programlar hakkında daha fazla bilgiye satıcı eğitim programından ulaşabilirsiniz. Amazon Global Satış hakkındaki videomuzun sonuna geldik. Teşekkür eder ve Amazon mağazasında mutlu satışlar dileriz.